Çocukluk yaşlarımda bir film seyretmiştim. O zaman İmam Hatip Okulu zannıma göre 2. sınıftaydım. O zaman filmin manasını çözemedim. Ne anlatmak istiyor bu efendim filmi yapan şahıs? Konu şu: Bostan Gangsterleri diye bir film ama çok enteresan. Buna benzer belki siz de çok film seyrettiniz. Şu anda ben o zamanın idrakiyle bir banka diyeyim. Ama daha sonra anladım ki bu soyulan yer bankada olmayabilir. Ya bir market, süpermarket de olabilir. Neyse, böyle bir yer soyulacak. Hırsızlık yapılıp soyulacak. Şimdi kadro o kadar enteresan ki kadroda polis var. Kadroda hukukçu var. Yani hırsızlık yapacak olan kadroda. Doktor var. Her türlü, her tip adam var. Meğer senaryo o kadar gelişmiş ki şayet bir insan o iş esnasında yaralanırsa doktor hemen müdahale edecek artık. Şoförü var vesaire. Kaçırmak gerekiyorsa onu alıp kaçıracak. Hülasa yakalandı, hakim devreye girecek. Hepsi mevcut. Ben de o zaman derdim ki okuyan adam kötülük yapmaz. Aileden öyle bir terbiye aldık. Öyle biz anamızdan babamızdan, Allah Allah yahu karşımda şimdi hırsız hakim. Efendim karşımdaki hırsız polis. Karşımdaki hırsız doktor. Birden dünyam allak bullak oldu. Bir hayat boyu beni o film meşgul etti. Meğer adam şunu anlatıyor bana. Hani bizde bir atasözü, oğlum ben sana vali olamadın demedim, adam olamadın, olamazsın dedim. Onu anlatıyor. Şimdi arkadaşlar meslek erbabı olabilmek için mesela burada üniversite var, okuruz, bir meslek sahibi oluruz. Fakat iyi bir insan olamayız. Mükemmel bir insan olamayız. İşte dünya bu iki değeri dengede tutacak. Hem iyi bir insan hem de iyi bir meslek adamı.
İyi bir insan olabilmek için bu okullara ihtiyacımız var. Çalışacağımız iş yerlerine, sanayi kurumlarına vesaire bunlara ihtiyaç var, doğru. Yetişeceğiz. İyi insan olmak için de iyi bir dindar olmak lazım. Çünkü insanı insan yapan, esasen dinlerin beşeriyete gönderiliş maksadı da bu, mükemmel bir insan olmaktır. Allah'ı tanıyan, Allah'ı bilen, aidiyetini Allah'a ait bir mantıkla hayatını yaşayan bir varlık olmaktır. Yani iyi bir kul olmaktır. O kul mükemmel olduğu zaman sen onu mühendis düşün, doktor düşün, çöpçü düşün, savcı düşün, işçi düşün. Onun olduğu her yer mükemmeldir. Güllüktür, gülistanlıktır. Bence dünya geldi bu noktaya, bunu bulmaya. Hepimiz bu anlayışa, yani bu meslek kültürüne, bilgisine ve de insan olma olgusuna, yaşayışına, dini temasına, duygusuna, buna muhtacız. Dünya bunu arıyor. Hep beraber burada bilhassa Avrupa'da çalışan arkadaşlarımız, efendim kıymetli basın müntesiplerimiz ve sizler, biz milli tarihimizden aldığımız bilgiyle, tecrübeyle onu hayatımıza geçireceğiz. Yani o insan olma, onu hayatımıza geçireceğiz. Sonra burada yaşadığımız o mükemmel hayatı, bak bir ezan sesinden diyor arkadaşımız, çok insan Müslüman oldu. Bir ezan sesinden etkilenen bu insanlık, müsaade et senin hareketinden de etkilensin. Yani seni gören dünya tabiri caizse cennete dönsün. Ama sen iç kulvarını hele bir cennete dönder de ondan. Ondan sonra. Senin benim içim cehennem olursa, kavga gürültü, fırtına burada koparsa, barış burada olmazsa, habera bir kavga olursa, anarşi bu dışa yansıyor. O zaman sen beni ben seni eleştiriyoruz. Bakacak şimdi bu kardeşlerimiz, bu insanlar. Ya bunların faydası kendine yok ki bana olsun.
Yani bir ezan insanı etkilerse bir teşekkür etme, bir ikram etme, bir merhaba deme, bir nasılsınız, ne bileyim bir yakınlık gösterme, insanca insan olma, medeni olma tavrı ve davranışı buradaki gerek Alman kardeşlerimizi gerek başka uyruklardan olan insanları etkileyecek ve o insan olma özlemini, sevgisini onların gönlüne yerleştirecektir diyor. Hep beraber bu vazifeyi yapmaya ben sizi davet ediyorum. Bizdeki alp erenler, Yusuf Has Hacipler, Kaşgarlı Mahmutlar, Ahmet Yeseviler, Mevlana'lar, Yunuslar, Hacı Bektaşlar kendi dönem ve devirlerinde bunu yaptı. Şimdi dünya yeni Mevlana'ları, yeni Hacı Bektaşları, yeni Yusuf Has Hacipleri, yani sizleri bekliyor. Ben bekliyorum en azından. Almanya bekliyor en azından. Dünya bekliyor en azından. Bekliyoruz. Ve yarın hep beraber böyle bir insan olmayı yaşayışımızda, yani nefsimizde evvela garanti altına alıp mutluluğu kendi içimizde, ailemizde, çevremizde, cemiyetimizde inşallah temin ediyor diyoruz. Ve sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Allah'a hepinize emanet ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum efendim.